Yaz geldi, fazla kilolarınızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Bizden söylemesi, bu haberimiz tam sizlere göre. Artık Doktor İsmail Ağar'ın yeni sistemiyle forma girmeniz çok kolay.
Hanımlar ekran başına, yaz geldi, kilolarımdan nasıl kurtulacağım diye üzülmeyin. Termojenik slim sistemi sizleri forma sokacak.
Onunla ilgili tedavileri uygulamak çok önemli. Termojenik slim yöntemi artık zayıflama programlarına her seansta, seans öncesi ve sonrası o insanların metabolizma hızındaki
Yaz geldi, hanımları bir telaş aldı. Plajlarda boy göstermek isteyen ama fazla kiloları yüzünden sıkıntı çekenler yaşadı. Sağlıklı zayıflama programları ve zayıflama tedavileri üzerine çalışan Doktor İsmail Ağar, yeni geliştirdiği termojenik slim yöntemiyle hanımları bu dertten kurtarıyor. Doktor İsmail Ağar en kısa sürede ve en sağlıklı şekilde yağların nasıl yakılacağını bir bir anlattı.
en kısa zamanda bu yağları nasıl yakabiliriz? En pratik şekilde nasıl yakabiliriz? Onunla ilgili tedavileri uygulamak çok önemli. Bir de estetikle ilgili işte selülit varsa bu gibi problemler için uğraşmak gerekir. Ben bunları termojenik slim yöntemi adı altında yeni bir programda topladım. Termojenik slim yöntemi artık zayıflama programlarına, daha doğrusu yağ yakma programlarına yeni bir yaklaşım yöntemi. Termojenik slim yöntemi kişiye özel bir yaklaşım.
Ancak bu yöntemin önemli bir noktası var. Hanımlar, kulaklarınızı açın ve dikkatle dinleyin.
Kişilerin öncelikle yağ haritasını ölçmek lazım. Öncelikle biz kişilerin yağ haritasını ölçüyoruz. Yağlarının vücudun neresinde toplandığını görüyoruz. Bir. İkincisi, yağ haritasını ölçtükten sonra çok önemli bir aşaması daha var. Gerçek metabolizma hızlarını ölçüyoruz. Metabolizma hızlarına uygun bir yaklaşım seçebiliyoruz çünkü. Termojenik slim yönteminde tedavi öncesi ve sonrası her seansta ne kadar yağ kaybedildiğini görebiliyoruz.
Sağlıklı bir şekilde yağları yakan termojenik slim sisteminin diğer yöntemlerden ayrılan en önemli özelliği ise bakın ne.
Her seansta belirli bir seviyede yağ yakabilmemiz. Ayrıca her seansta seans öncesi ve sonrası o insanların metabolizma hızındaki artışı gösterebilmemiz. Üstünde benim özellikle çalıştığım konu yağ yakmak. Ama sağlık açısından baktığımızdan da karın yağlarını yakmak.
Bu tedavi 3 veya duruma göre 4 aşamalı.
Ozon buharı yöntemi. Çünkü ozon buharı yöntemi de şok dalga akupunktur tedavisine yardımcı olarak metabolizmayı hızlandıran, yağ yakımını arttıran bir tedavi. Oksijenli spa yöntemi. Yani yüksek derecede oksijenle yağların yanmasını sağlayan bir oksijen kabinine girilen yöntem. Bu tedavinin üçüncü veya işte seçtiğimiz tedaviye göre dördüncü aşamasını oluşturuyor. Aynı zamanda detoks etkisi de yapıp vücutta biriken sıvıları da atan bir yöntem.
Yağları oksijenle yakan bu makine ise tam bir teknoloji harikası.
Oksijenli spa ve detoks sistemi. Özelliği metabolizmayı hızlandırması, İçindeki kanallar vasıtasıyla bütün vücudu oksijenlendirecek ve yağların yakımını sağlayacağız. Daha sonra da hastamızın önceki ve sonraki ölçümlerini hep beraber göreceğiz.
Şimdi dikkat! Biz görünce çok şaşırdık. Eminiz siz de şaşıracaksınız. 1,5 saatlik seans sonunda bakın bedenden ne kadar yağ gidiyor.
Vücudunda 22,800 gram yağ vardı. Tedavimiz yaklaşık ne kadar sürdü biliyor? 1,5 saat civarında sürdü.
Evet, 1,5 saat.
Bu 1,5 saatlik tedavi sonucunda ölçtüğümüz yağ analizinde görüldüğü gibi yağ ağırlığı 21 kilograma düşmüş durumda.
Bu sistem kaç seansta yağlardan kurtulmayı sağlıyor?
Tedavi programlarını gene minimum 8 seanslık kürler halinde yapıyoruz. Ama bu yani bir 150 kiloluk insanla tabii bir 75-80 kiloluk veya 100 kiloluk insanın tedavi süresi aynı değil. Sizin için bir 8 ila 12 seanslık kür yeterli olur.